Evinizin camından baktığınızda, ayaklarınızın altında binlerce yıllık bir tarih ve masmavi bir göl uzansın ister miydiniz? Şu an Van Kalesi'nin güney yamacındayız. İnsan eliyle, dev kayaların içine oyulmuş bu devasa pencerelerden dünyaya bakmak paha biçilemez. Sahi, sabah uyandığınızda böyle bir manzaraya karşı kahvenizi yudumladığınızı hayal edebiliyor musunuz? Burası halk arasında, mağara olarak biliniyor. Ben Kral Dairesi demek istiyorum. İçeri girdiğinizde neden böyle dediğimi çok iyi anlayacaksınız. Duvarlardaki işçiliğin kusursuzluğuna bir bakın, sanki binlerce yıl önce değil de modern bir mimarın elinden çıkmış gibi pürüzsüz. Yüksek tavanlar, birbirine açılan geniş odalar ve o meşhur Van esintisini içeri alan devasa salonlar. Burası bir evden çok, kayaların kalbine gizlenmiş bir saray yavrusu gibi. Şehrin gürültüsünden uzak, tam bir huzur köşesi, değil mi? Peki, bu kadar emeğin, bu kadar yüksek bir işçiliğin sadece güzel bir manzara izlemek için yapılmış olması mantıklı mı? Binlerce yıl önce Urartu ustaları, demir murçlarla bu sert kayaları haftalarca, aylarca neden oydu? Sizi bu muhteşem dairelerin sahipleriyle tanıştırayım. Daha doğrusu, onların ebedi uykularıyla. Aslında şu an bir evin salonunda değil, bir kralın ebedi istirahatgahındayız. İzlediğiniz bu görkemli yerler, Urartu kralları için hazırlanmış anıt mezarlar. Onlar öldükten sonra da krallıklarına bu tepeden bakmaya devam etmek, öteki dünyada da bu kral dairelerinde yaşamak istediler. Van Kalesi'nin bu gizemli odaları aslında birer yaşam alanı değil, taşın içine kazınmış birer veda mektubu. Peki, hala burada yaşamak ister miydiniz? Siz bu gerçeği bildiğiniz halde burada bir gece geçirmek ister miydiniz? Yorumlarda buluşalım. Van'ın gizemli tarihine dair daha fazla keşif yapmamı isterseniz videoyu beğenmeyi ve bu bilgiyi arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yeni maceraları kaçırmamak için kanalıma abone olun, bir sonraki durakta görüşmek üzere.